Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımızın oyuncağını sizlere tanıtıyoruz. Bunu kızımız tanıtmasını istiyoruz. Hadi bakalım kızım, oyuncağını tanıt.
Burada arabası var.
Tamam.
Çıkabiliyorlar. Köpeğiciği var.
Tamam.
Arabanın arkasında bagajı var.
Tamam.
Direksiyon dönebiliyor.
Tamam.
Böyle karavandan da çıkabiliyor.
Tamam.
<laughs>
Öne koy lütfen şöyle, görüntü bozulmasın. Bir oyuncak kart, tamam. Oynatma artık oyuncağını ve içini açarak bizlere tanıt. Orası yedek lastiğini sökerek karavanı açıyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Burada buzdolabı var.
Tamam.
Döküldü hepsi. Yıktım.
Tamam, zaten dışarı çıkartacaktın ya, çıkarabilirsin.
Tamam. Şöyle.
Ne onlar?
İçecek.
İçecek kovaları. Tamam. Dışarı istersen masamıza koy. Pikniğimize başlayalım.
Burada marshmallowları var.
Tamam, ateşi yak ve kızartmaya başla marshmallowları.
Burada perdesi var. Burada da ocağı, tavası, su yeri var.
Tamam.
Burada örtüsü var. Burada oturaklarımız var.
Tamam, oturaklar da ateşin etrafında kalsın.
Bu, bu örtüye de köpeğimiz oturacak. Burada ayakkabıları var.
Tamam. Ayakkabıları getir şey ateşin yanına. Denizden çıktıktan sonra giysin hanım kızımız.
Giyecekler. Burada da kıyafetleri var.
Tamam.
Şöyle.
Bu karavan kimin arabası? Kim bu? Şanslı kız.
Chelsea'nin.
Bakayım bu sevimli oyuncağımızı. Ne dedim bir daha de.
Chelsea.
Chelsea. Merhaba Chelsea. Hoş geldin bakalım.
Merhaba.
Hadi otur bakalım. Marshmallow'unu ye.
Arkadaşı da var.
Tamam.
Arkadaşı değil gerçekten de kardeşi.
Hmm. Hmm.
Değil mi?
Arkadaşın adı ne?
Kardeşinin adı
Arkadaşı mı kardeşi mi?
kardeşi.
Az önce arkadaşı dedi demiştiniz.
Yani kuzen olaraktan da benziyorlar.
Hmm. Aslında kuzenler ama kardeşim diye hitap ediyor değil mi?
Evet. Buraya da köpekleri oturuyor.
Hmm. Köpeğin adı ne?
Karamel.
Uuu, karamel. Hav havcık.
Burada içeceklerini içsinler.
Hmm.
Marshmallowları pişti mi?
<laughs> Sen yerde otur daha iyisi. Yerde oturacaklar.
Hmm.
Nyam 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 nyam. Bunu masa olarak da kullanacaklar.
Hmm.
Bunu da koyayım.
Tamamdır. Bir de arabasını öne koyar mısın? Bir de arabasını tanıtır mısınız? Yok yok, o kalsın. Öyle kalsın. Şu önde arabası var diye.
Tamam.
Araba araba.
Arabası böyle.
Tamam. Oo, çok güzel. Çok güzel.
Alt desenleri böyle.
Şey var hani bagajı açılıyor diye, bagajı açılma.
Bagaja istediğimiz tür şeyleri koyabiliyoruz.
Oo. Bavul, bavul koyma yeri orası.
Bavul koyabiliyoruz.
Tamam. Bu çok güzel.
Ayakkabı koyabiliyoruz.
Tamam. Burada videomuza son veriyorum. Sana tanıttığın için teşekkür ediyoruz.
Hmm.
Tamam.
Hmm.